Merhabalar, doğal dünyanın harikalarını keşfettiğimiz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün, sizleri dünya üzerindeki en büyük ve en az keşfedilmiş yaşam alanı olan derin denizlere doğru bir yolculuğa çıkaracağız. Derin deniz, okyanus tabanının yüzde sekseninden fazlasını kaplar ve karanlığın, soğuğun ve basıncın aşırı koşullarına uyum sağlamış tuhaf canlılara ev sahipliği yapar. Bu canlılardan bazıları o kadar tuhaftır ki, sanki başka bir dünyaya aitmiş gibi görünürler. Bu videoda size derin denizde keşfedilen en tuhaf, en şaşırtıcı hayvanlardan bazılarını gösterecek ve onlar hakkında bazı büyüleyici gerçekleri anlatacağız. Bilinmeyene dalmaya hazır mısınız? Haydi başlayalım. Tanışacağımız ilk canlı, kan kırmızısı denizanası. Ağustos iki bin yirmi birde Rhode Adası açıklarında tespit edilen, NOAA araştırmacılarına göre, bu gizemli kırmızı denizanası, daha önce bilim tarafından bilinmeyen yeni bir tür olabilir. Koyu kırmızı denizanası, muhtemelen Poralia cinsine ait ve uzun dokunaçları olan çan şeklinde bir gövdeye sahip. Kırmızıdır çünkü kırmızı ışık dalga boyları derin okyanusa nüfuz etmez, bu da siyah görünmesine ve yırtıcılar tarafından görünmez olmasına neden olur. Göreceğimiz bir sonraki canlı, cam ahtapot. Bu zor kafadan bacaklı, neredeyse tamamen şeffaftır ve sadece gözleri, optik siniri ve sindirim sistemi görülebilir. Schmidt Okyanus Enstitüsü'nden araştırmacılar tarafından Ağustos iki bin yirmi birde, Orta Pasifik Okyanusu'ndaki uzak Phoenix Adaları kıyılarında görüldü. Cam ahtapot Vitreledonella cinsine aittir ve kırk beş santimetre uzunluğa kadar büyüyebilen ince, jelatinimsi bir gövdeye sahiptir. Karşılaşacağımız üçüncü canlı ise balina balığıdır. Bu parlak turuncu balık, derin denizdeki en gizemli canlılardan biridir çünkü yaşam döngüsü boyunca dramatik bir dönüşüm geçirir. Balina balığı uzun, kurdele benzeri bir vücuda ve büyük bir ağza sahip erkek olarak başlar. Daha sonra daha kısa, daha yuvarlak bir vücuda sahip ve ağzı olmayan bir dişiye dönüşür. Dişi balina balığı kırk santimetre uzunluğa kadar büyüyebilirken, erkek çok daha küçük kalır. Balina balığı Chaetophrynimiformes takımına aittir ve üç yüz ile bin metre derinliklerde yaşar. Tanık olacağımız dördüncü canlı, Japon örümcek yengecidir. Bu devasa yengeç bir örümcek gibi görünse de, keşiş yengeçleri ve ıstakozlarla akrabadır. Bacak açıklığı üç nokta altı metreye kadar çıkar ve bu da onu dünyanın en büyük eklem bacaklısı yapar. Japonya kıyılarında elli ila altı yüz metre derinlikte yaşar ve burada deniz tabanındaki ölü hayvan ve bitkilerle beslenir.
Japon örümcek yengeci yüz yıla kadar yaşayabilir ve Japonya'da bir lezzet olarak kabul edilir. Göreceğimiz beşinci canlı ise fener balığıdır. Bu korkunç balık, kafasından sarkan ve karanlıkta avını çekmek için kullandığı biyolüminesan yemiyle ünlüdür. Fener balığı, kendinden daha büyük avları yutabilen, keskin dişlere sahip geniş bir ağza sahiptir. Türüne bağlı iki yüz ila beş bin metre derinliklerde yaşar. Fener balığının tuhaf bir çiftleşme davranışı da vardır. Erkek, çeneleriyle dişinin vücuduna yapışır ve besin karşılığında sperm sağlayan kalıcı bir parazit haline gelir. Hayran kalacağımız altıncı canlı, kırmızı el balığıdır. Bu nadir balık, vahşi doğada sadece yaklaşık yüz bireyin kaldığı, dünyadaki en tehlike altındaki hayvanlardan biridir. Avustralya'nın Tazmanya kıyılarında beş ila elli metre derinlikte yaşayan bu balık, habitat kaybı, kirlilik ve istilacı türlerin tehditleriyle karşı karşıyadır. Kırmızı el balığının yüzme kesesi yoktur, bu nedenle yüzmez veya iyi yüzemez. Bunun yerine deniz tabanında yürümek için göğüs ve pelvik yüzgeçlerini el olarak kullanır. Hayranlıkla izleyeceğimiz yedinci canlı ise hali köpek balığıdır. Bu sıra dışı köpek balığı, saçaklı ağzı ve halıya benzeyen vücudu nedeniyle püsküllü wobbegong olarak da bilinir. Hint-Pasifik bölgesinde on ila yüz yirmi metre derinliklerde yaşar ve burada kayalar ve mercanlar arasında kendini kamufle eder. Hali köpek balığı pusuda bekleyen bir avcıdır ve şüphelenmediği avının yaklaşmasını bekler, ardından çenesini açarak onu içine çeker. Ayrıca tehdit edildiğinde vücudunu bükebilir ve kuyruğunu ısırabilir. İnceleyeceğimiz sekizinci canlı, yapraklı deniz ejderhasıdır. Bu güzel yaratık bir ejderha değil, vücudunun her yerinde yaprak benzeri uzantıları olan bir deniz atı türüdür. Güney ve Batı Avustralya sularında üç ila elli metre derinlikte yaşar ve burada deniz yosunları ile karışır. Yapraklı deniz ejderi küçük kabuklular ve planktonlarla beslenir, dişleri ya da midesi yoktur. Ayrıca benzersiz bir üreme stratejisi vardır. Erkek, yumurtaları çatlayana kadar kuyruğunda taşır. İnceleyeceğimiz dokuzuncu canlı ise dev kalamardır. Bu efsanevi yaratık dünyanın en büyük ve en zor bulunan hayvanlarından biridir. Boyu on üç metreye kadar uzayabilir, sekiz kolu, emici ve kancalı iki dokunaçları vardır. Balıkları, kabukluları ve diğer kalamarları avladığı üç yüz ila bin metre derinliklerde yaşar. Dev kalamar, çapı yirmi beş santimetre kadar olan herhangi bir hayvanın en büyük gözlerine sahiptir.
Ayrıca avını parçalayabilen güçlü bir gagası vardır. İnceleyeceğimiz onuncu ve son canlı ise vampir kalamar. Bu tuhaf görünümlü kalamar, gerçek bir kalamar değil, Vampiromorphida takımının bir üyesidir. Koyu kırmızı ya da siyah bir vücudu vardır ve kollarının arasında pelerini andıran bir ağ bulunur. Yukarıdan düşen detritus ve organik maddelerle beslendiği altı yüz ila dokuz yüz metre derinliklerde yaşar. Vampir kalamarın vücudunda yırtıcıları korkutmak veya avını çekmek için ışık parlamaları üretebilen biyolüminesan organlar vardır. Ayrıca savunma mekanizması olarak parlayan bir mukus bulutu da çıkarabilir. Derin deniz yolculuğumuzun sonuna geldik. Umarız siz de bu videoyu izlerken en az bizim kadar keyif almışsınızdır. Derin deniz, saygımız ve korumamızı hak eden büyüleyici ve gizemli bir yerdir. Henüz keşfedilmemiş veya incelenmemiş binlerce tür var ve kim bilir ne sırlar saklıyorlar. Belki de okyanus ve onun harikaları hakkında daha fazla şey öğrenmemiz için bize ilham verebilecek benzersiz yetenekleri, adaptasyonları veya davranışları vardır. Belki de ekosistemde, besin ağında veya karbon döngüsünde, iklimi ve çevreyi etkileyebilecek önemli rolleri vardır. Belki de insan sağlığı, tıp veya teknoloji açısından hayatımızı ve refahımızı iyileştirebilecek potansiyel faydaları vardır. Derin deniz olasılıklar ve sürprizlerle doludur, bizler onu keşfetmekten asla vazgeçmemeliyiz. Şimdi size bir sorumuz var, bu derin deniz canlılarından hangisi sizin favoriniz ve nedeni nedir? Aşağıdaki yorumlar bölümünde bize bildirin, cevaplarınızdan bazılarını bir sonraki videomuzda okuyacağız. Sizden duymayı, görüşleriniz ve tercihleriniz hakkında daha fazla bilgi edinmeyi çok isteriz. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla harika içerik için videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere, hoşça kalın.